Altınordu Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde Kybele Gençlik Korosu konseri düzenlendi.
Altınordu Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle Kybele Gençlik Korosu konseri düzenlendi. Gençlerin yer aldığı koro seslendirdiği eserlerle ilk konserinden sanatseverleri mest etmeyi başardı. Atatürk Kültür Merkezi'nde Asya Metin şefliğinde, Tugay Eli'nin orkestra şefliğinde gerçekleştirilen konsere Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe ile birlikte çok sayıda sanatsever katıldı. Gençler koro halinde seslendirdiği eserlerle dinleyicilerin kulaklarının pasını sildi. Konseri seyircilerin arasında takip eden Başkan Ulaş Tepe de alkışlarıyla seslendirilen parçalara eşlik etti.
Son yıllarda katıldığım en keyifli konserdi, koroydu. Yürekten tebrik ediyorum. Bize sadece Türkiye'yi değil, dünyayı da tattırdılar. Ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz ama son söylenen çok daha kıymetliydi ve değerliydi. Hepimiz Atatürk Türkiye'sinin çocuklarıyız.
Yaklaşık bir saat süren konserin ardından sahneye davet edilen Başkan Ulaş Tepe, koro şefi Asya Metin'e çiçek takdim etti.